Tamam. Şimdi toz varakla boyadığımız tepsimizin eskitmesini yapıyoruz. <laughs> Şöyle elimde beyaz için eskitme pudrası var. Şimdi şuraya sürmüştüm. Benimki nerede Necla abla bu arada? Onu da gösteririz. Nemli bezim var. Şöyle siliyorum. Tutmayı başarırsam sileceğim. Şimdi onu göstereceğim. Şöyle siliyorum arkadaşlar. İç bölümlerinde beyazı bırakıyoruz sadece. Bunun üzerine tekrar tarayacağız. Şu öncekini gösterelim ben bunu silerken.
Sevgi çekti herhalde onu mu?
Ha?
Sevgi çekti herhalde onu.
Hı hı. Şöyle silmek gerekiyor. Evet, o da şey. Şunu göstereyim. Bakın bu da yine aynı şekilde altı, antik altına boyandı. Beyaz eskitme pudrası sürüldü ve silindi. Buna da aynı işlemi yapıyoruz. Eskitme pudrasını silerken e, kullandığınız bezin sık sık değiştirmeniz gerekiyor sildiğiniz yüzeyi. Ay sağ ol. Allah razı olsun. <laughs> Kurtardın beni.
Aynen.
Evet. Bu tarafı da silelim. Şeyi de yapalım. Şunu öyle bir yüzeysel sileyim. Yeşilini videosunu çekelim. Aynen. Bez de çok önemli bu arada gördüğünüz üzere <laughs> arkadaşlar.
Evet, bez çok önemli. Hediyeler çok güzel.
Evet, bu beyazımız. Şimdi ben şurada da size şeyi göstereyim. Ee, yeşil eskitme pudrasıyla yapacağımız rengimiz burada nedir? Nil yeşili mi küfü? Nil yeşili. Kopardım.
Bir şey bulayım. Yok yok. Şöyle bakın. Özellikle böyle o diplere girecek şekilde kaplıyorum. Şimdi bunu sürüp sileceğiz. Bir de waxlayacağız. Beyazda wax kullanmama ihtimalimiz mümkün. Ama bu tarz yeşillerde waxla kırıyoruz. Çok güzel, bu rengi çok seviyorum.
Hmm.
Bu renk çok güzel oldu.
Senin kutuların rengi işte.
Evet.
Aha, evet aynen. Güzel
Böyle eskitme pudrasını işte stencil fırçası, eskitme fırçası gibi fırçalarla pütürlü bir yüzeyi dolduracaksanız sürmenizi öneririm. Çünkü bakın böyle tamponlamalar yapıyoruz. Bu da ne oluyor? Fırçanızın zarar görmesine sebep oluyor.
Evet,
O yüzden eskitme fırçalarınızla veya stencil fırçalarınızla çok daha güzel sonuç elde edebilirsiniz.
Hmm.
Sağdan soldan aşağıdan yukarıdan her yerden bakıyorum. Şimdi gelelim silme işine.
Ay, sarılar çok güzel çıkıyor.
değil mi? Çok güzel çıkıyor.
Yani ben bile hani altını, gümüşü, yani pırıltıyı sevmem <laughs> ama ya bu, bu, bu uygulamada seviyorum.
Ama bunu da seviyorum.
Evimde de kullanıyorum. Bu tepsinin tamamını da yapacağım arkadaşlar bu arada.
Mesela bu Nil yeşilini bakırla da kullanabilirsiniz. Hele bakırla o petrol mavi yaptık ya Nurhan'ın tepsiye.
Mavi. Evet, harika oluyor. Evet, çok güzel oldu.
Harika oldu. Şimdi buraları yapacağım. Burayı tamamını sürüp silebilirsiniz de. Böyle kuru süpürme de yapabilirsiniz. Ben tamamını sürüp silmeyi tercih etmedim yeşilde. Beyazda öyle yaptım. Ne kadar cimriyim. Ne kadar tıkım tıkım alıyorum.
Ya tıkım tıkım.
Ama çok çabuk kuruyor eskitme pudraları.
Evet, çok kuruyor.
Kaç dakika oldu Sevgi?
yedi dakika.
Hemen biraz da waxlarız.
Sonradan baksın.
Wax burada, burada, hepsi burada. Hazır ve nazırız.
Evet.
İçler niye böyle diyecekseniz bunların içine epoksi dökeceğiz. İnşallah bir aksilik olmazsa salı günü atölyede epoksi günümüz. Kaç tane dökeceğiz ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum hangini yetiştirebilirsek.
Şimdi wax'ımızı aldım. Kahverengi, e, pardon, espresso wax. Fazlasını aldım.
Wow. Süper oldu.
Şimdi çıktı. Şimdi çıktı ortaya.
Şimdi çıktı ortaya.
Bunu da istiyor wax. Bu renk wax'ı istiyor.
Evet. Evet.
Bak, beyazda buna ihtiyaç duymadık.
Hmm.
Ama bu renk wax istiyor. Böyle işler yaptığınızda ay işte waxladım, eskittim, o parıltı gitti dediğiniz anda hiç dert etmiyorsunuz. Hemen altına kuru süpürme şeklinde kaynaştırma yapıyorsunuz. Şimdi ben bunun kaynaştırmasını yapmayacağım. Neden? Epoksisi dökülsün. Orada belki üstüne farklı bir hareket geçeriz. Epoksimizi döktüğümüzde son kaynaştırmasını yaparız. Belki altın değil, ne bileyim, işte gümüş atarız, bakır atarız, kahve atarız.
Yani içine dökeceğimiz şeye göre oynarız.
Aynen, o yüzden onu bekleyeceğim.
Şimdi şöyle sileyim. Şu. Artık kapatalım çünkü e, ilk T V'ye yükleyemeyeceğiz süreyi doldurursak.
Aynen. Aynen.